Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Telegram kanalında bu stratejiyi sizlerle paylaştım ve sizden şu soruyu sordum. Bu strateji çalışır mı? Şimdi hep birlikte gideceğiz ve grafikte bu stratejinin çalışıp çalışmadığını test edeceğiz. Ama öncelikle bunu size anlatmak istiyorum. Nedir bu? Nasıl grafikte bulacağız? Ondan sonra gidip grafikte örneklerine bakacağız. Dostlarım, gördüğünüz gibi bizim burada bir e, yükseliş trendimiz var. Yani spike. Fiyat aniden çok büyük bir yükseliş yaşıyor. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Ondan sonra bu yükselişin yönünde bir kanal oluşturuyor. Bir yükseliş trendi oluşturuyor. Ve ondan sonra düz bir kanal oluşturuyor. Bakın üç tane şartı var. Birincisi bizim bir e, trendimizin olması gerekiyor. Mesela burada yükseliş trendi. Bu yükseliş trendinden sonra fiyat bir kanala girecek ve bu kanalda eski trendle aynı yönde olacak. Yani eğer bu yükseliş trendi ise bu da yükseliş kanalı olacak. Ve ondan sonra fiyat bu şekilde bir belirsizlik haline dönüşecek ve bir kanalda hareket edecek. Bu şekilde dostlarım biz fiyatın geri dönmesini bekliyoruz. Fiyatın geri dönmesini bekliyoruz. Bu kanalı aşağı doğru kırdığında, bakın tam buradan aşağı doğru kırdığında biz pullback'ini bekliyoruz. Pullback'ini vurduğunda tam bu noktada işleme girebiliriz. Stopumuzu bu bölgenin arkasına ve hedefimizi de dostlarım riske karşı reward'ımızı üç olarak ayarlayacağız. Bakın bunu görüyor musunuz? Hareket ettirdiğimde bu rakam değişiyor. Bunu üç yapacağız. Yani her bir fiyatımızın hedefe gittiğinde bizim üç tane stop yeme şansımız var. Bu şekilde. Bugün Telegram kanalında paylaştığım başka bir fotoğraf da burada arkadaşlar. Bu iki tane fotoğrafı sizler için paylaşmıştım. Bu da onun tam tersi. Burada da bizim trendimiz bir düşüş trendi. Bu şekilde fiyat aniden bir düşüş yaşıyor. Burada bu trendin yönünde bir kanal haline dönüyor. Bu şekilde ve ondan sonra bir belirsizliğe dönüşüyor ve düz bir kanal içerisinde hareket ediyor. Burada da fiyatın yukarı doğru dönmesini bekleyeceğiz. Bu stratejinin mantığı aslında şu şekilde. Bakın. Şöyle ki fiyat buradan aşağı geldiğinde biz bu şekilde fiyatın geri dönmesini bekliyoruz. Ve bu olaylar burada gerçekleşiyor. Burada da yine fiyat bu kanalı kırdığında pullback vurmasını bekliyoruz ve pullback yaptığında tam burada işleme girebiliriz. Stopumuzu bunun arkasına ve riske karşı reward'ımızı da yine bu üç olacak şekilde ayarlıyoruz. Burada da aynı mantık geçerliydi arkadaşlar. Fiyat bu şekilde yükselirken biz bir noktada fiyatın bu şekilde geri dönmesini yakalıyoruz burada.
Şimdi grafiğe gidelim ve bakalım bu strateji nasıl çalışıyor. Evet arkadaşlar, grafikte örneğimize bakalım. Gördüğünüz gibi bizim fiyatımız bir spike yaparak aniden bir düşüş yaşıyor burada. Ve ondan sonra bir kanalın içerisinde hareket ediyor ve bu kanalın yönü bundan önceki trendle aynı yönde. Bu düşüş trendiydi ve kanalımız da düşüş trendi oldu. Ve bundan sonra fiyat bir kanal haline dönüştü ve bu kanalın içerisinde hareket ediyordu. Burada bizim stratejimiz devreye giriyor. Biz fiyatın bu şekilde düşüş yaşadıktan sonra buralarda bir noktadan geri dönmesini bekliyoruz. Ama burada bizim için temiz bir giriş noktası gerekiyor. Ve onu da bu stratejimizle yakalayabiliriz. Bu kanalı ben kendim için çektiğimde fiyatın bu kanalı kırmasını bekliyorum ve pullback yapmasını yine bekliyorum. Pullback'ini yaptığında tam bu noktada işleme giriyorum. Stopumu bu bölgenin arkasına dostlarım birazcık uzak koyun. Bu bölgenin arkasından birazcık uzaklık koyun. Tam bunun arkasına bu şekilde yapıştırmayın. Birazcık farklı koyun ve riske karşı rewardınızı da üç olarak ayarlayacak şekilde koyabilirsiniz. Ve görüyorsunuz ki harika bir şekilde hedefimize ulaşmış. Dostlarım, eğer Telegram kanalımızda üye değilseniz lütfen orada üye olun. Ben orada bazen aniden bu şekilde bazı stratejiler paylaşıyorum. Onları kaçırmayın. Linki aşağıda, aşağıdaki linke tıklayarak hemen Telegram kanalımızda üye olabilirsiniz. Dostlarım, eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer yine herhangi bir sorunuz varsa da yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.